Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah kısmet ederse bugün Fussilet suresini, Fussilet fasıl fasıl, fassala, yufassulu fussilatun, yani açıklayan, açıklanmış. Allah Teala sizin anlayacağınız şekilde ayetlerimizi açıkladığımız bir sure demiş. Adını da Fussilet diye koymuş. Evet. Yani bu surenin özellikle inanç esasları, göklerde ve yerdeki ilahi sanat eserini, Allah'ın birliğini gösteren tevhid delillerini de efendim gösteren delilleri açıklayan bir sureymiş bu sure. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Evet. Hamim. Şimdi buradan 6-7 tane arka arkaya hamim geliyor burada. İşte havamim diyor. Havamimler. Bu da birincisi hamim diye başlayan. Allah Teala bunlar ne murat ettiğini kendisi bilir ama 7 sure böyle arka arkaya gelmiş hamim diye. Evet. Tenzilün minerrahmanirrahim. Yani bu Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah tarafından zaman zaman ihtiyaca göre parça parça indirilmiş bir kitaptır. Ondan bunun ayetlerinden bir bölümdür.
Tenzili meçhul değil.
Yok ben. Bak, nezele yenzilü.
İndirilmiş.
Şimdi hocam şimdi bu tenzil kelime nezzele yunezzilü ya.
Tamam.
Tenzilü mastarı yani. Nezzele yunezzilü. Nezele indi, nezzele indirildi. Bak indirildi.
He,
Ama şimdi nezzeleden diyor işte şey, eğer ki bundaki şey mef'ulü müfred ise, yani bu da müfred ne? Kur'an. Kur'an olduğu için o zaman parça parça etmek manasına geliyor.
he,
Eğer ki mef'ulü çoğulsa onu bir kere yapmak manasına geliyor.
he,
Bu surenin şey, bu tenzil kelimesinin, yani Kur'an tek olduğu için Allah Teala diyor 23 senede zaman zaman indirmiştir. Ama öbür kitaplar enzele bir defada indirildi diyor bak onu.
he, hmm,
Tevrat-ı, Zebur, İncil Allah Teala bir tarafta indirmiş.
he, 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 he.
Kur'an'ı ise zaman zaman ihtiyacı göre indirdiği için böyle tenzil diyor. Hep böyle geliyor Kur'an. Evet. Kitabın bir kitaptır işte bu Kur'an. Fussilet bak. Ayetleri açıklanmış. Yani insanların anlayacağı şekilde Allah Teala bu ayetlerini açıklamış. Kur'anen Arabiyen. Arapça bir Kur'an olaraktan liqavmi ya'lemun. Efendim bilen kimseler için, öğrenmek isteyen kimseler için açıklarla ayetler açıklanmış bir kitaptır. Ne olaraktan göndermişti bu? Beşiran ve neziran bak. Peygamber nasıl ki bir uyarıcı ve efendim korkutucu olarak gönderdiyse ayetler ne yapıyor? İnanan kimseler müjdeliyor. İnanmayan kimseler de Allah'ın azabıyla korkutan ayetler içeren bir suredir diyor. Ama fe'araza yüz çevirdi. Ekserum onların çoğu. Efendim fehum onlar la yesmeûne dinlemezler, işitmezler. Yani Allah'ın ayetlerini işitmez, dinlemezse tabi onlarda bir faydası olmaz diyelim. Evet.
Ve kâlu derler ki kulubuna, kalplerimizde var ne? Fi ekinnetin. Kalplerimiz bir perde içerisinde, bir kılıf içerisinde, evet. Mimma ted'une ileyhi. Yani Peygamberimize diyor ki senin bize çağırdığından, davet ettiğin şeyden kalplerimiz bir kılıf, perde içerisinde. Ve fi azane, kulaklarımızda var vakrun, bir ağırlık. Yani anlamama sebeplerini açıklıyorlar. Ve min beynina ve beynike. Senin de bizim aramızda var. Ne? Hicabın bir perde, bir uzaklık var. O zaman fe'amel yap. Yani Peygamberimize meydan okuyor yap. Fe inne namül. Biz de yapacağız. Sen bildiğini yap, bildiğini yaşa. Biz de bildiğimizi yapacağımız diye Peygamberimize böyle dediler diyor. Allah Teala da ona buyuruyor ki kul de ki innema ancak ene beşerim. Ben bir beşerim. Mislüküm sizin gibi yuha ileyye. Bana vahyolunuyor ki ennema ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek bir Allah olduğu bana vahyolunuyor. Ben de sizin gibi bir insanım ama ancak Allah'ın vahyetmesiyle bunları öğreniyorum, size söylüyorum. O zaman festakimu ileyhi. O Allah'a istikametli olun. Yani Allah'a yönelin. Ve estağfiruhu. Ondan da istiğfar dilerin diye sen o işte tebliğ ettiğin kimselere söyle. O zaman ve veylü, yazıklar olsun kime? Lil müşrikini. Artık bu kadar ayetler peygamber gelip de açıkladıktan sonra hala şirk koşanlara yazıklar olsun. Onlara helak olsun demiş, evet. Ellezine, o müşrikler ki la yu'tune zekatı. Zekatı vermezler. Da ve hum onlar bil ahireti, ahirete hüm kafirun. Ahireti inkar ederler. Ahireti inkar ederler ve zekatlarını da vermezler. Ama innellezine amenu, iman edenlere gelince ve amelu salih, salih amel işleyenler lehum, onlar için vardır. Yani Allah Teala tarafından bir ücret, bir sevap vardır. Ecrun gayri memnunun, kesilmeyecek devam bir ücret vardır demiş. İşte Peygamberimizin konuyla ilgili bir hadis-i şerif var. Diyor ki işlerinizde orta yolu tutunuz. Bak, orta yolu. Efendim, dost doğru olunuz. Şunu biliniz ki hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Bak. Dediler ki sen de mi kurtulamazsın ey Allah'ın Resulü elçisi deyince evet ben de kurtulamam. Yalnız Allah rahmet ve keremiyle beni bağışlarsa müstesna demiş bak. O başka, ben bile kurtulamam demiş. Evet.
İbadete güvenmiyor.
Evet, evet. Kul de ki eynnekum, siz mi letekfurune billezi halakal arza fi yevmeyni, yeri iki günde yaratan Allah'a siz mi inkar ediyorsunuz? İşte diyor ki işte pazartesi salı günlerinde Allah Teala yeri yarattı. Yani evet, tefsirde böyle geçiyor. Ve tec'alune lehu endaden. Allah'a ortaklar, şirkleri koşuyorsunuz. Yaratan Allah'a. Zalike, işte bu Rabbül Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah yeri göğü iki günde yaratmışken siz hala ona şirk mi ortak mı koşuyorsunuz diye onlara söyle.
Ve ceale kıldı fiha yeryüzünde ravasiye sabit dağlar kıldı. Bak diyor ki tefsirde işte sabit dağ ne demektir? Bir çiviyi düşünün diyor. Çiviyi bir duvara çaktığınız sadece başı var ya, bizim gördüğümüz o başıdır diyor. Yani çivinin başı geriye kalan yerin içine yani bir kazık gibi çakılmıştır. Evet. Min fevkiha ve onun üzerinde vardır. Yani ravasiye min fevki, o yerin üzerine o dağları dikti, kurdu. Ve bareke fiha, oralarda mübarek kıldı. İşte bereketli yapılan topraklar verdi. Ve kaddera fiha, orada takdir etti. Yani yeryüzünde akvati vakitleri nasıl zaman? Fi erbati eyyam, 4 günde. 4 günde işte dağları, yerleri efendim 4 günde diyor. Yarattı Allah Teala, orada vakitleri belirledi. Sevaen eşittir lisan, soranlar için eşittir. Yani herkesin öğrenebileceği şekilde Allah Teala bunları böyle yarattı, böyle öğretti. Sümmesteva ile sema, sonra semaya yöneldi Allah Teala. Yani yeri kurduktan, yarattıktan sonra ve hiye o sema duhanın duman halindeydi. Yani o Allah Teala yaratmadan önce fekale dedi ki leha ona semaya dedi. Velil arza ve arza dedi. İ'tiya gelin. Yani benim emrime boyun eğin. Davan gönüllü, evet de kerhen gönülsüz. Yani benim emrime boyun eğin deyince galeta dağlar ve efendim yer ve gök dediler ki eteyna geliyoruz taine sana itaat ederekten bu emrine uyaraktan senin emrine geliyoruz, giriyoruz dediler demiş. Evet. Sadakallahül azim.